Mali min ayni iz lem tubsirke, mali min akli iz lem yuzrikke, mali min kalbi iz lem yuhbibke. Ya Resulallah, selamu aleyk. Seni görmeyen gözün eyleyim, seni bilmeyen aklın eyleyim, seni özlemeyen kalbin eyleyim. Ya Resulallah, selamu aleyk. Ya Resulallah, muhtacız sana. Ya Habiballah, aşığız sana. Ya Nebi Allah, hayranız sana. Ya Resulallah, selamu aleyk. Musab bin Umeyr sana benzerdi, Uhud'da bu yüzden şehit edildi. Aşkından yandı, yandı eridi. Ne güzel sahabelerin var senin. Aşkından kütükler bile inledi, onu kimseler tezkin edemedi. Mübarek elin deyince dindi, bir kütük kadar olamadı ki.